John ve Alice evli ama beş parasız genç evli bir çifttir. Bir antika dükkanının önünde küçük bir trafik kazasına karıştıktan sonra Alice etrafa bakmak için içeri girer. Hemen Alice bir çaydanlığa doğru çekilir ve fevri bir şekilde çalar. Ertesi gün, John işteyken, o gün kaybedeceği bir iş, Alice kendini bir saç maşasıyla yakar ve çaydandan para çıkar. Kendine biraz daha zarar verdikten sonra, çaydanlıktan daha fazla para çıktığını öğrenir. Geri dönen bir John'a keşfini anlatır ve sonunda kendilerine verdikleri yara ne kadar acı verici olursa, çaydan o kadar çok para çıktığını öğrenirler. Daha sonra potanın yakınında bulunan diğer insanların başına gelen yaralanmalar için de ödeme yapılacağını öğrenirler. Saksıyı araştırmak için kütüphaneye giderler ve uzun ve bir geçmişi olduğunu keşfederler. Alice ayrıca çaydanlığa sahip etmenin ölüme yol açabileceğini öğrenir, ancak bu bilgiyi John'dan saklar. Yeni buldukları servetleri sayesinde, John ve Alice ödenmemiş borçlarını ödeyebiliyorlar, sonra yeni bir ev, araba ve her zaman istedikleri tüm lüksleri satın alıyorlar. Ancak çaydanlık, antika dükkanını işleten kadının torunları olan iki Yahudi erkeğin, çaydanlığın güçlerini bildiğini iddia eden ve John ve Alice'in onları kurtarmak için vazgeçmesini isteyen Asyalı Doktor Ling'in ve John ve Alice'e de zorba olan eski ev sahipleri Arnie'nin dikkatini çekti. Zaman geçtikçe, çaydanlık gittikçe daha az ödeme yapar, bu yüzden John ve Alice kendilerine veya başkalarına zarar vermek için daha ustaca yollar bulmak zorundalar. Bu, birbirlerini psikolojik olarak incitmeyi de içerir, bu da evliliklerini olumsuz almaya başlar. Alice cinayeti düşünmeye başladığında John çok ileri gittiklerini anlar ve çaydanlıktan kurtulmak ister. Alice eski hayatına dönmek istemiyor ve bundan vazgeçmiyor. Bir gece John, Alice'in çaydanlık ve ölümle ilgili sakladığı bilgileri bulur. Daha sonra ona bir ultimatum verir, çaydanlık bırak yoksa kendimi pencereden atarım dedi. Cevap vermekte tereddüt ettiğinde, John çaydanlık seçeceğini bilir ve ikinci hayatta kalır ve sonunda çaydanlıkların evliliklerine zarar verdiğini ve neredeyse John'u öldürdüğünü fark eden Alice ondan kurtulmayı kabul eder. Ertesi sabah çaydanlığı Doktor Ling'e teslim etmeyi planlıyorlar ama o gece geç saatlerde Arnie evlerine girip tencereyi çalıyor.
İlk başta gittiğine seviniyorlar, ama sonra fark ediyorlar ki, eğer onlar gibi iki iyi insan çaydanlık yüzünden kötülüğe dönüşebiliyorsa, Arnie gibi kötü bir insana ne yapabilir? Arnie'nin karavanına giderler ve potu geri almaya çalışırlar, ancak Arnie, karısı Brandy ve bir çift silah tarafından karşılanırlar. Arnie ve Brandy, John ve Alice'i öldürmek üzereyken, iki Yahudi adam çaydanlığı kendileri için almak için silahlarla gelirler. John ve Alice saklanırken dördü ateş etmeye başlar. Nihayetinde, çaydanlık binlerce dolar tükürürken dördü de birbirini öldürüyor. John ve Alice saklandığı yerden çıkar, bütün parayı ve çaydanlığı toplar ve karavanı terk eder. Daha sonra Doktor Link ile görüşürler ve çaydanlığı ona verirler. Onlara çaydanlıkların yok edilemeyeceğini ama kimsenin ulaşamayacağı bir yere koyabileceğini söylüyor. John ve Alice paradan yeterince aldıklarına karar verirler, bu yüzden yeni evlerini ve arabalarını da verirler. Doktor Ling'in okyanusun ortasına yelken açıp çaydanlığı denize düşürmesi ve burada dibe batmasıyla sona erer. Bu, filmin iki ana yıldızı olan Juno Temple ve Michael Angarano'nun sağladığı iyi oyunculuk performanslarını itibarsızlaştırmak için değil. Kazanmak mi? Çaydanlık, belirli bir türde kendini kurmayan filmlerden sadece biridir. Bu film ne bir komedi, ne bir dram, ne de bir macera filmi. O zaman ne bir tür film mi diyeceksiniz? Bu filmle ilgili ikilemim bu. Haritanın her yerinde ve ana tema, bugüne kadar çok az başarıyla iş dünyasında yapmaya çalışan bu genç evli çift kendilerine bir tür acı verdiğinde taze dolar banknotları ordularını püskürten sihirli bir çaydanlığa rastlamaktadır. İlginç bir olay örgüsü gibi görünüyor, değil mi? Bir filmden ne çıkarmak istediğini bilmiyorum ama bir filmde ne görmek istemediğimi biliyorum. Görmek istemediğim şey, filmin bir saatten fazla bir süre boyunca genç bir çiftin pirinç çaydanlıklarından birkaç dolar fışkırdığını görmek için birbirlerini yakarak, yumruklayarak, tekmeleyerek, ısırarak ve çelme takarak kendilerini sürekli acıya maruz bırakabilecekleri çeşitli yollara odaklanması. Tabii ki, bu genç mücadeleci çiftin aniden bir malikanede milyonerler sırasında nasıl yaşadıklarını anlamaya çalışan bir dizi karakter oluşturur. Bu yüzden çaydanlıkta beni eğlendiren bir büyü olmadığını ve hikaye çizgisinin çekici olmadığını öğrendim. Juno Temple ve Michael Angarano'nun iyi performanslarına dayanarak 10 üzerinden 7 verdim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenme ve kanalıma abone olmayı unutmayın.